İstiklal'i daha önce gerçek anlamda gezmemişim.
Saffet Emre Tongüç'ün anlatımıyla bir sesli rehber uygulaması kullandık.
Siz de indirip kullanabilirsiniz. Çok pratik.
Taksim Meydanı'nda Taksim adının nereden geldiği,
Atatürk'ü ve yoldaşlarını Kurtuluş Savaşı'nda betimleyen Cumhuriyet Anıtı'yla başladık.
Tur boyunca hep önünden geçtiğimiz ama hiç farkına varmadığımız bir sürü şey gördük.
İstiklal'de yürürken o eski kozmopolit ortamın getirdiği çeşitliliği tam olarak hissettik.
Avrupalıların yaptığı Art Nouveau tarzı binaları hiç bu kadar dikkatli incelememiştim mesela.
Şu gördüğünüz Menderes deseninin, hatta Menderes Nehri'nin de isminin Meandros yani zikzaklar çizen nehir anlamına geldiğini öğrendik. Beyaz Ruslar zamanında burada çiçek sattığı için adı Çiçek Pasajı olmuş. Gizli kalmış bir kilise olan Üç Horan Ermeni Kilisesi'ne geldik. Dışında bir pederin mezarı var. Mezarın üstünde zaman zaman ışık görüldüğü rivayet ediliyormuş.
Sakarya tatlıcısına girdik. Buranın ayva tatlısı meşhur. Ben şekerpare ve baklava denedim. Şekerparesi gerçekten çok başarılıydı. İstiklal'deki en önemli yapılardan biri olan Saint Antoine Kilisesi'yle turumuzu sonlandırdık.
Dışarıdaki Hazreti İsa betimlemesi çok korkutucuydu.
İstanbul'u ya da herhangi bir yeri daha bilinçli gezebilmek için bu uygulamayı tavsiye ederim.